Uzaklaştırmak için tütsülerimiz.
Tütsülerimiz. İçinde ne var?
Evet.
Bunların ada çayı mı?
Ee, ada çayı var. Ee, işte e, limon kurusu var.
Çok güzel.
Güzellik
Bundan bir tane şimdi pazarda yakıp şöyle kötülüklerden uzaklaştıralım.
yapalım.
Pakize ablacığım.
Tabii ki.
Tamam.
Tabii ki yapalım.
Öpüyoruz seni. Bol kazançlar.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Aa, bu arada bugün bize e, yemek olarak ama yemek kısır normal kısır değildi.
Bir de kısırımız var. Ee, e, siyez bulguruyla yaptığım bir kısır, kısır.
Siyez bulguruyla evde kendiniz yaptınız.
Evet. Evet.
Harika. Çok ve sizin salçanızı kullandınız.
Kesinlikle.
Tamam. Süpersiniz. Bol kazançlar.
Teşekkürler.
Naide Oğuz Balaban karşınızda, Balaban Ağa Çiftliği'nin sultanı. <laughs> Merhaba Naide ablacığım. Bize anlatır mısın? Neler yapıyorsun? Senin bir çiftliğin var.
Evet.
Bu çiftlikle neler üretiyorsun öncelikle?
Valla hepsi el emeği garzon işte doğadan topladıklarımız, kendi ürettiklerimiz, tarlamızda yetişen, hepsi elimizden geçen.
Evet. Sizde siyez var, buğday var.
Siyezimiz var, bulgurumuz var, e, reçelimiz var, marmelatımız var, siyez ekmeğimiz var.
Ee, evet. Marmelatlarınız var. Bunlar neydi?
Onlar mürver çiçeğiyle.
Mürver çiçeğiyle. Evet, bunu herkes yapmıyor. Zaten kara mürver pandemide patladı.
Evet.
Ee, mürver çiçeğiyle bu siz reçelini yapıyorsunuz. Bir tane üreticimiz vardı. O da şurup yapıyordu. O da çok güzel oluyordu. Bir dahaki pazara sizden mürver çiçekli limonata talep ediyoruz.
Maalesef yetiştiremediğim için yapamadım. İnşallah.
Hadi inşallah. <laughs> Teşekkür ederiz. Peki Üryani de kendinizin mi? Aa, bu pestil pardon.
Üryani,
Pestil de var. Üryani pestili mi bu? Süper. Çok teşekkürler. Bugün bize ekşili pilav ikram edeceksiniz siz. Bir de sizin siyez ekmekleriniz var burada. Şunların tatlılığına bakın. Evet. Naide abla gibi kendisileri de çok tatlı. <laughs> Bol kazançlar diliyorum. Kolay gelsin. Evet, Yeryüzü Pazarımızın yeni üyesi.
Evet, hoş geldiniz.
Kendinizi tanıtır mısınız Kenan Bey?
Biz Eymir Köyü'nde yaklaşık bir metre rakımda doğal çilek, ahududu, böğürtlen, frenk üzümü üretiyoruz. Bunları da sizlerle buluşturuyoruz.
Evet.
Bu bizim için de çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz. Bunları tamamen ilaçsız tarımla. Zaten Yeryüzü Pazarımızın bizim kriterimiz.
Evet, doğrudur.
Siz de bunları ilaçsız tarımla tamamen doğal ortamda yetiştiriyorsunuz.
Evet, doğru. Sezon biraz kısa olduğu için Kastamonu'da şu anda çileklerimiz çıktı. Bir ay içerisinde ahududular, frenk üzümleri ve böğürtlenler çıkacak. Ama şu anda yaz ayının vazgeçilmezi çilekli limontamız.
Evet. Çok güzel.
Şöyle gösterelim.
Harika görünüyor gerçekten. Bize çile, bize dondurma yetiştirecektiniz, yetişmedi.
Evet, önümüzdeki şunu böyle buyurun.
Bir dahaki ay biz dondurma talep ediyoruz.
Önümüzdeki ay hem dondurmamız hem föndümüz olacak. Bakalım değişik şey, lezzetler sizlerle buluşacak inşallah.
Wow, süper. Peki yanınızdaki güzel kız sizin kızınız mı?
Evet, bu ismini ilham aldığımız Liva Hanım.
Ay çok tatlısın. El sallar mısın bizi izleyenlere?
O.
Teşekkür ederiz. Bol kazançlar dileriz efendim.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Suyumuz da doğal su.
Sağ olun.
<laughs>